Taksi Binek Otonom Araç Yarışması kapsamında Ko-Drive ekibi olarak hazır araç kategorisinde yarışmaya katılmaktayız. 2019 ve 2021 yıllarında da bu kategori altında yarışmaya katıldık. Bu sene de tekrardan yarışmaya katılmak için hazırlanmaktayız. Danışman hocamız ve takım kaptanımızın önderliğinde ekiplere ayrıldık. Ekiplerimiz şerit ve sürülebilir alan tespiti, nesne tespiti, sürüş kontrol, park asistan ve simülasyondur. Bu sene şartnamenin değişikliğinden dolayı simülasyon ortamında haritamızı yeniden tasarladık. Ardından şerit ve sürülebilir alan tespiti için veri seti oluşturmaya başladık. Önceki senelerdeki veri setimizin üstüne yeni haritadan ve gerçek hayattan topladığımız binlerce veri üzerinde çalışmaya başladık. Yaptığımız eğitimler sayesinde şerit ve sürülebilir alanı başarılı bir şekilde tespit etmeyi başardık. Bu çalışmalarımızın ardından topladığımız binlerce veri ile trafik işaretlerinin tespiti için nesne tespiti eğitimi üzerine çalışmalarımıza başladık. Eğitimlerimize ve çalışmalarımıza tüm hızla devam etmekteyiz. Nesne tespiti Nisan ayının iş planı olduğu için Nisan ayı içerisinde çalışmalarımızı bitirip sonraki iş planımız olan otonom sürüş algoritmalarımız üzerinde çalışmalara başlayacağız. Sürüş algoritmalarımızı önceki iş paketlerinden ve geçmiş senelerdeki tecrübelerimizden faydalanarak tamamlayacağız. Ön tasarımın sonucu olarak önceki senelerdeki verilerimiz ile ve bu sene yeni haritada kullandığımız sensörler aracılığıyla topladığımız verilerden bir veri seti oluşturup yaptığımız çalışmalar ve eğitimler sonucunda şerit ve sürülebilir alan tespiti ve nesne tespitinin sonucunu sizlere göstermekteyiz. Nesne tespit algoritmalarımız üzerinde çalışmalarımıza devam etmekte olup sürüş algoritmalarımız üzerinde çalışmalarımıza başlamış bulunmaktayız. Bu videoda da gördüğünüz üzere aracımız başlangıç çizgisini tespit ederek sürüşe başlamaktadır. Ardından tespit ettiğimiz sürülebilir alan üzerinde trafik işaretlerini takip ederek sürüşüne devam etmektedir. Durak cebine geldiği zaman içeri girip yolcuyu almak üzere istenilen sürede beklemede kalıp ardından sürüşe kaldığı yerden devam etmektedir. Trafik işaretlerine uyup bitiş çizgisine geldiği zaman uygun bir park alanı bulup aracı park etmektedir.